Şu an temizlikle ilgili evdeki en büyük problemimiz bu <laughs> arkadaşın tüy döküyor olması. Hatta şöyle göstereyim, sonra da bu arkadaşı bir azat edeyim, Meloş'umuzu. <laughs> Abo. Mevsim geçişi olduğu için Meloş'umuz maalesef deli dehşet tüy döküyor. Bunun için de her gün, hatta bazen günde iki defa bu temizliği en azından şu an için yapmamız gerekiyor ki biz de rahat nefes alabilelim. Bu durumda ben de süpürgemi değiştirmeye karar verdim. Böylece Mova S on Plus'a geçiş yaptım. S on Plus'ın en güzel özelliği bu üstte görmüş olduğunuz toz toplama haznesi. Bu sayede temizlik sonrası tozları toplama gibi bir dertle uğraşmıyorum. Zaten alerjim var, bir de onları temizleyeceğim diye uğraşmak çok hoş olmuyor. Kendi içerisindeki toz torbasına diye bir hareketle hala tozlar, şeyler uçuşuyor. Meloş'un <laughs> tüyleri uçuşuyor. Bu ufak hareketle anında kendisini temizliyor.